Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden, yani Fethullah Gülen'le Said Nursi Hazretleri'nin İslami anlayış, tatbikat, itikat noktasında zerre kadar alakalı olmadığına dair videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fethullah Gülen tam bir terör örgütüdür. İşte yüzlerce numunesinden sadece iki tane yayınlıyoruz.
Öyle Orta Doğu'da, Orta Doğu'ya yakın yerlerde 20 devletin bölünme planından bahsediyorlar. Onu gelir gelmez arkadaşlara arz ettim. Bazıları bizi de merak ediyor. Acaba, o bana da geldi, acaba nerede duruyor bu mevzuda? Eğer şöyle böyle bizim çıkarlarımız da söz konusuysa biz başkalarıyla bu meseleyi eşit seviyede paylaşarak bu meseleye iştirak ederiz. Evet deriz, böyle bir projemiz var ama fakat biz bu projede şu alternatif mülahazaları teklif ediyoruz. Bunların da kabulünü istiyoruz. Elimizdeki mevcut elemanlarla, argümanlarla acaba. Her şeyi kurcalamak lazım, bakmak lazım. Bu helikopter nasıldır filan. Neden yani ben böyle bir şey itildim?
Demokrasi var.
Ama derin devlette hiçbir başbakan mücadele edemedi. Ecevit de bundan şikayet etti, etti.
O zaman ne işe yarıyorlar bunlar? Bak ben açık söylüyorum. Ben Tayyip Erdoğan'ın yerinde olsam bu şikayeti yapmam. Ben yapmam. Niye yapmam? Devletin kurumlar içerisine çete girdiyse anasını okurum. Ne gerekiyorsa onu yaparım. Var mı öyle bir yağmaya? Devletin yetkisini kullanacak, devletin milletin verdiği kalemi kullanacak, devletin milletin verdiği masayı kullanacak, o milletin devletin kendisine vermiş olduğu imkanları kullanacak ve ondan sonra bana kabadayılık yapacak. Yani millete kabadayılık yapacak. Var mı böyle bir şey?
Komplo teorilerine girmeyelim ama fakat bu arkadaşın da başına 4-5 defa böyle sürpriz trafik kazası gelmiş. O onları işte atlatmaya çalışmış. Fakat bu defa farklı şekilde gitmiş. Bu açıdan da bir şey daha diyeyim, yani bundan sonra da çok defa aldanabilirsiniz. Aldanırsanız böyle kurban gidersiniz. Bir perşembe akşamı vefat edersiniz. Bir cuma günü cenazenize ulaşırlar. Aldanırsanız böyle kurban gidersiniz. Bir perşembe akşamı vefat edersiniz. Bir cuma günü cenazenize ulaşırlar. Asker vazifesini yapmadı diyebilirler. Ben yaptığına kaniyim yani. Hakikaten herkes sefer.
Bediüzzaman Hazretleri daha önce de ifade ettiğimiz gibi o kadar zulümlere maruz kaldığı halde Asayişi, emniyeti ihlal edici, kanlı, bıçaklı hiçbir hadiseye teşebbüs zerre kadar etmediği gibi hatta kendisini o kadar zulmettiği halde Afyon savcısının 3 yaşındaki kız çocuğunu görünce beddua etmekten bile vazgeçmiştir. İşte Bediüzzaman Hazretleri ve talebelerinin emniyet ve asayişi muhafaza ettiklerine dair iki tane numuneyi alıyorum. Risale-i Nur şakirtlerinin mümkün olduğu kadar siyasete ve idare işine ve hükümetin icraatına karışmamak bir düstur esasileridir. Çünkü halisane hizmeti Kur'aniye onlara her şeye bedel kafi geliyor. Hem şimdi hükmeden öyle kuvvetli cereyanlar, akımlar var ki cereyanlar içinde hem şimdi hükmeden öyle kuvvetli cereyanlar içinde, akımlar içinde siyasete girenlerden hiçbir kimse istiklaliyetini ve ihlasını muhafaza edemez. Herhalde bir cereyan, bir akım onun hareketini kendi hesabına alacak, dünyevi makasıdına, dünyevi maksatlarına alet edecek. O hizmetin kutsiyetini bozacak. Siyasi bir cereyanla alakadar olsa. Hem maddi mübarezede hem maddi çarpışmalarda şu asrın bir düsturu olan eşeddi zulüm ve eşeddi istibdatla, şiddetli baskı, şiddetli zulümle birinin hatasıyla onun masum çok taraftarlarını ezmek lazım gelecek, yoksa mağlup düşecek. Maalesef bu şekilde. Hem dünya için dinini bırakan veya alet edenlerin nazarlarında Kur'an'ın hiçbir şeye alet olmayan kutsi hakikatları bir propagandayı siyasette de alet olmuş tevehhüm edilecek. Hem milletin her tabakası muvafıkı ve muhalifi, memuru ve amisinin o hakikatlarda hisseleri var ve onlara muhtaçtırlar. Din düşmanı da olsa, ondan sonra dindar da olsa herkesin Kur'an hakikatlarına, imanını kurtarmaya ihtiyacı var. Risale-i Nur şakirtleri tam bir tarafane tarafsız kalmak için siyaseti ve maddi mübarezeyi tam bırakmak ve hiç karışmamak lazım gelmiş Şualar 362'de. Derste diyor dost düşman fark etmez. Hatta bir hatırasında İsmet İnönü'nün oğlu da gelse ona karşı hoş geldin, safa geldin diyeceğiz. O da muhtaç manasında böyle bir hatırası vardır. Yine başka bir eserinde şöyle geçiyor. Benim ve Risale-i Nur'un mesleğinin esası ve 30 seneden beri bir düstur hayatım olan şefkat itibariyle bir masuma zarar gelmemek için bana zulmeden canilere değil ilişmek, belki beddua ile de mukabele edemiyorum. Hatta en şiddetli bir garazla bana zulmeden bazı fasık, belki dinsiz zalimlere hiddet ettiğim halde değil maddi belki beddua ile de mukabele eden beni o şefkat men ediyor.
Çünkü o zalim gaddarın ya peder ve validesi gibi ihtiyar biçarelere, çaresiz garibanlara veya evladı gibi masumlara maddi zarar gelmemek için o 4-5 masumların hatırına binaen o zalim gaddara ilişmiyorum, bazen de hakkımı helal ediyorum. İşte bu sırrı şefkat içindir ki idare ve asayişe katiyen ilişmediğim gibi bütün arkadaşlarıma o derece tavsiye etmişim ki 3 vilayetin insaflı zabıtalarının bir kısmı itiraf etmişler ki bu Nur şakirtleri manevi bir zabıtadır, idare ve asayişi muhafaza ediyorlar dedikleri ve bu hakikata binler şahit ve 20 senede, şimdi 90 senede hayatlarıyla tasdik ve binler şakirtlerin de zabıtaca hiçbir vukuat kaydetmemeleri ile teyit ettikleri, tasdik ettikleri, kuvvet verdikleri halde o biçare adamın ihtilalci ve insafsız bir komiteci gibi menzilini basmak ve insafsız adamlar ona ihanet etmek ve menzilinde bulunduğu yerde odasında bir şey bulamamakla beraber 100 cinayeti bulunan bir adam gibi, hatta gayet kıymetdar ve antika ve mucizeli Kur'an'ını ve başındaki levhalarını evrak-ı muzırra gibi, muzır evraklar gibi toplamak acaba hangi kanun müsaade eder? Böyle asayişe hüsnü ahlak ile hizmet eden dindar binler zatları evham yüzünden idare ve asayiş aleyhine zorla sevk etmek hangi maslahat icabıdır? Yine Şualar 372'de. Son olarak şunu da söyleyelim. Başka bir madde yani. Fethullah Gülen değil devletin başına geçmek, dünyanın başına geçmeyi en büyük gaye ve hedef biliyordu. İşte videosu.
İşte bu ehli dünya ahmaklar da bizi anlamadıklarından dolayı Türkiye'de iktidara talip filan. Ya deli mi bu adamlar? Öyle küçük şeylerle uğraşacağım ben. Sen iktidar dediğin şey nedir? Ben 20 yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağım planlamış insanım. İktidar dediğin şey ne senin? Tenezzül, benim inmem lazım. 1000 merdiven aşağı inmem lazım. Ahmak.
Bediüzzaman Hazretleri'nin gayesine bakalım şimdi. Birçok yerde bunu ifade etmiş ama biz sadece iki tanesini alalım. Eski Said bütün hayatını vatan ve milletin saadeti uğrunda sarf etmişken bütün bütün dünyadan el çekmiş, 75 yaşına gelmiş yeni Said nasıl olur da siyasetle iştigal eder? Buna tamamen siz de kanisiniz, kanaat getirmişsiniz. Bir tek gayem vardır. O da mezara yaklaştığım bu zamanda İslam memleketi olan bu vatanda Bolşevik baykuşlarının seslerini işitiyoruz. Bu ses alem İslam'ın iman esaslarını zedeliyor. Halkı bilhassa gençleri imansız yaparak kendine bağlıyor.
Ben bütün mevcudiyetimle bunlarla mücadele ederek gençleri ve Müslümanları imana davet ediyorum. Bu imansız kitleye karşı mücadele ediyorum. Bu mücadelemle inşallah Allah huzuruna girmek istiyorum. Bütün faaliyetim budur. Beni bu gayeden alıkoyanlar da korkarım ki Bolşevikler olsun. Bu iman düşmanlarına karşı mücahede açan dindar kuvvetlerle el ele vermek benim için mukaddes bir gayedir. Beni serbest bırakınız, el birliğiyle komünistlikle zehirlenen gençlerin ıslahına ve memleketin imanına, Allah'ın birliğine hizmet edeyim. Yine Şualar adlı eserde. Başka bir eserinde Bediüzzaman'a mebusluk, 300 lira maaş, hem Darül Hikmet'teki eski vazifesini hem Şark'ta Doğu'da Şeyh Sinusi yerine vaizi umumi, genel vaiz, Doğu'nun vaizi, hem bir köşk tahsisi gibi teklifler yapar Mustafa Kemal. Ankara'da bu devam ediyor. Ankara'da yani bu hadiselerin hepsini reddediyor. Ankara'da teşriki mesai edemeyeceği için kendisine tevdi edilmek istenen, verilmek istenen mebusluk, Darül Hikmetil İslamiye gibi diyanet azalığı hem vilayet-i şarkiye, vaiz-i umumiliği tekliflerini kabul etmez. Yani gayesinin dünyevi değil, uhrevi olduğunun yüzlerce delilinden bir tanesi. Allah'a emanet olunuz.